E, nörolog, aynı zamanda da psikiyatrist Viktor Frankl'ın sözü aklıma geldi. O şöyle söylüyor: hayat size yöneltilmiş soruları cevaplamanızdır. Yani hayatın kendisi bir soru. Bu soruya sizin verdiğiniz cevap buradaki hayatın anlamını belirliyor. Bu da sizin yükü sırtınıza mı, kalbinize mi, yoksa e, karnınıza mı aldığınızı ya da midenize mi, sindiremediğinizi mi gösterir? O zaman görüyoruz. Dolayısıyla kişinin verdiği cevap, çok haklısınız. Ve aslında hayat tamamen bir esneme becerisidir. İlişkiler de esneme becerisidir. Bu yönüyle de hakikaten eğer esneyebiliyorsak, ki sırtında beş yüz kiloluk bir yükü taşıyamayacak birisinin bu yükle yürürken ne kadar esnemesini bekleyebiliriz? Bu yüzden de hep diyoruz duygusal yüklerden arınmak için psikoterapi desteği alalım ki tamam, o zaman ilişkilerde esneyebiliyor muyuz, esneyemiyor muyuz? Biraz kişilere de bu sefer ekstra yükü biz bindirmiş olabiliriz farkında olmadan. Niye ilişkilerde esneyemiyorsun diyor insanlar.
Hı hı.
İşte sen şöylesin, sen böylesin. Peki hiç kimse ona sordu mu? Bu yükler sana nereden miras? Bunları sana annen mi bıraktı?
Hı hı.
Bunları sana baban mı bıraktı? Sadece tapular miras kalmıyor. Ee, gelenekler, görenekler gibi faydalı şeyler olabileceği gibi disfonksiyonel e, mitlerin olduğu, hayatımıza çıkmaza sokan bir takım yanlış inanışlar da bize büyüklerimizden istemeden miras bırakılıyor olabilir. Bu yüzden bunları fark etmek gerekiyor ki mutluluğumuz dediğiniz gibi engellenmesin. Şimdi psikoloji bilimi demişken
O zaman burada şunu ilave etmek isterim. Bir reddi miras mümkündür. Bu mirası, bu tarihi analiz etmemiz gerekiyor. Kişisel tarihini insanın analiz etmesi gerekiyor. Mutluluğun en temel belki de şartı buradan o. Çünkü geçmiş bu gemide bir kaçak yolcu gibidir sürekli ve bizim o sırtımızda yükü ardır, artıran kişidir. Verdiğimiz tepkiler muhatabımıza verdiğimiz tepkiler değildir çoğu zaman. Farkında değilsek eğer. Örneğin hani eşime karşı o an dışarıya çıkarken ay üşürsün acaba üstüne bir hırka mı alsan diyen eşe e, ne kadar çok müdahale ediyorsun diye tepki veren bir e, partner şu demektir. Muhtemel daha önce geçmiş yaşamında çok müdahaleci bir anne ile beraberdi. Ve aslında şu anki verdiği tepki eşine değil aslında daha önce annesine veremediği tepkiler. O yüzden tarih, ne diyoruz tarihçiler? Tarih tekerrürden ibarettir. Tarihin tekerrürden ibaret olmaması için tarihin analiz edilmesi lazım. Bugüne kadar neler yaşadım ve nelere sebebiyet verdi? Neler yaşamadım Ve bunlar bugün neye yol açıyor? Eğer bu bağlantıyı kurursam kaderin ilerleyişi noktasında hamlelerim çok daha akılcı olacak. Frank'tan bahsettik ya, Frank ne diyor? Aynı zamanda da kader, kaderi tanımlarken şöyle bir betimlemesi var. Kaderin karşısındaki duruşunuz ve tutumunuz sizin kaderinizi belirleyen şeydir diyor. Peki bu bizim kendi literatürümüzle uyumlu mu? Evet. Ne diyor Cenab-ı Hak? Siz kendi hakkınızdaki hükmü değiştirmediğiniz müddetçe biz sizin hakkınızdaki hükmü değiştirecek değiliz diyor.